Seyrederiz. Aşağıda köpek varmış. Köpek havlıyormuş. Ondan seyredemezmiş.
Dayım.
He.
Ha, Melek Mosso'yu burada seyredecek.
Onda gelecekler.
Bak.
Yemeğin yoksa gönül bak şey de getirdim.
Yok yeme.
Türlü.
Yok, afiyet olsun. Yarın gidiyoruz ama.
Aa, tabii.
Tamam. Antep'e mı gidelim, şeye mi? Buraya mı? İkisine de gideriz.
Biraz burada biraz.
Tabii. Gezdiririm size.
İyi, Allah razı olsun.
Anne, Instagram'da reklam yasak. Marka adı söyleme.
Tamam tamam.
Demin yine telefon GSM hattı söyledin. Yasak, o bile yasak.
Tamam ya.
Söylenmiyor. Elinize sağlık. Az da olsa idare edeceğiz artık. Şimdi daha bunun tadına bakmadım.
Bakalım o mu güzel?
Bakayım söyleyeyim.
Sen bilirsin.
Anne, Makbule Hanım'ınkinin öyle kolay kolay elini onda. Bir kere bir acısı var böyle ağızda. Bakıyorum. Hı. Bu da güzel.
Güzel yap gönül.
Ama baharatı az.
Ha.
Biri biraz tuzlu yapıyor yengem.
Aa,
Sebil tuz koyuyor. Baharatı az. Ama ben ona yerken biraz acı biberle batırıyorum.
neye?
Bunu yerken.
Neye batırıyorsun?
Aramızda kalsın. Makbule Hanım'ınki daha güzel.
Biraz duyulsun.
Duyuldu.
Ya oğlum ayıp.